Ben Özlem. 2009 yılından beri ipek dokumacılık yapıyorum. Hızırşah'ta halk eğitimle İşkur'un ortak kurslarıyla bu işi öğrendim. Ve 2009 yılından beri kendi çabamla bir şekilde bu tezgahları çalışmaya çalışıyorum. Şu anda yapmış olduğum iş, kendi ipek böceğimi kendim yetiştiriyorum. İpeklerimi kendim sağarak, şöyle göstereyim size. Böceklerimi yetiştirip kendi ipek ipliğimi kendim elde ediyorum. Şu yumaklar ipek iplikler. Yine bunları şu iğlerde bükerek tezgahıma alıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bu tezgah bir el tezgahı. Yani bunu üzerinde ipek çözgümüz var. İpek çözgümüzü bu gücülerden geçirip, taraktan geçirip dokumaya başlıyoruz. Dokuduğum kumaşları ilk görüyorsunuz ham hali sert olduğu için beyaz sabunda en az 6-7 saat kaynatıyorum. Dışarıda kazanlarda, büyük kazanlarda. Kaynattığım ipeklerimizi de yine nar kabukları, gelincik çiçekleri, karadut gibi doğal boyalarla boyuyorum. Mesela şunlar soğan kabuklarıyla boyandı. Buradaki ürünlerin hepsi kendi ürünlerim. Bu gördüklerinizin hepsi tezgahımda dokuyorum. Ondan sonra el işlerinde kendim yaparak şu şekilde iğne oyalarını burada küçük bir atölyem var. Orada sergiliyorum. Gördüğünüz gibi mesela şu bluzları hepsini elimde kendim dikiyorum.
Bu gördükleriniz de ipek kozaları ile yaptığım ürünler. İpek kozalarını keserek yaka iğneleri, anahtarlıklar, küpeler, panolar, bu şekilde hepsini kendi el emeğimle yapmaya çalışıyorum. Bunlar da yine ipek. Bunlarla ipek ipliklerimi bu şekilde elde ediyorum. Şu anda ipliğim koptu.
Şimdi ise kendi yetiştirdiğim kozalardan yine yakı iğneleri, küpeler, kolyeler, bu tarz şeyler yapıyorum. Bir kısmını ipeğe dönüştürüp dokuma yaptığım gibi bunları da Şu anda gördüğünüz gibi güzel bir çiçek oluştu. Bunu isterseniz toka, küpe, herhangi bir takı malzemesi yapabiliyoruz. Şunlar şöyle olacak şimdi. Bu çekim gücü. Bu daha kolay oldu.